Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz ve bugün İzmir Sığacık'tayız diyoruz. Yanımızda otel alanında faaliyetlerini gösteren Melek Hanım var. Değerli bilgilerini almadan önce ben kısaca kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar Melek Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Sizleri gördük, çok daha iyi olduk.
Çok teşekkür ederim.
Buradaki değerli faaliyetlerimize geçeceğim. Ama önce sizleri tanıyalım. Melek Hanım kimdir?
İsmim Melek. Normalde İstanbul'da doğma büyümeyim. İstanbul'da yaşıyordum. Bir 4 yıl önce buraya yerleşme kararı aldık eşimle. Ani bir kararla ve hızlı bir kararla buraya yerleşme kararı aldık. Sığacık'ı çok sevdik. Çok güzel, çok sakin, çok atmosferi harika bir yer olduğu için. Geldik. Burada da böyle işte pansiyon tarzı, bu tarz yerler çok meşhur ve güzel olduğu için biz de böyle bir iş yapmaya karar verdik. Asıl sahibi Kazım Bey'dir buranın. Biz de kendisi İstanbul'da bir iş adamı olduğu için ilgilenemiyordu. Biz de kendisi adına burayla ilgileniyoruz. Hem işletiyoruz, birlikte çalışıyoruz diyeyim aslında. Bu şekilde faaliyete başladık. Bu bayramda başladık aslında, açılışımız yeni oldu. Ama güzel gitti, güzel geçiyor. Müşterilerimiz çok memnun. Güzel bir yer yaptığımızı düşünüyorum. Gelecekleri de büyük bir keyifle bekliyoruz açıkçası.
Değerli izleyenlerimiz ve misafirlerimiz için sizlerden sosyal medya hesaplarınızı da alalım.
LAİKA Sığacık olarak Instagram adresinde bizi bulabilirler. Google'da da bulabilirler. İletişim numaramızı da sayfamızda zaten yer alıyor. Oradan bize ulaşabilirler.
Bu kullanıcı ismiyle bize rahatlıkla ulaşabilirler diyelim o zaman. Son olarak Melek Hanım, neden bizi tercih etmeliler?
Neden bizi tercih etmeliler? Evlerini aramak istemiyorlarsa bizi tercih edebilirler.
Çok net bir şekilde noktamızı koyduk diyelim öyleyse.
<laughs>
Bizi burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben de doyamadım gerçekten.
Teşekkür ediyorum.
Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.